Alındı. Akşam saatlerinde cezaevine gönderildi. Kayyum atandı.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz?
Çok haksızlık olduğunu düşünüyorum. Devletin bunu bilerek yaptığını düşünüyorum. Madem öyle Bahçeli neden Öcalan'ı şeye çağırıyor, meclise çağırıyor? O da suç değil mi? Peki neden Bahçeli'ye kimse tepki göstermiyor da 10 yıl önce yapılan bir şeye tepki gösteriliyor? Bence bunu devlet bilerek yaptı ve kayyum atadı. Bu evet, kesinlikle bilerek yani.
Bazıları diyor ki İstanbul Büyükşehir'in provasını yapıyorlar burada diyor.
Kesinlikle bu Ekrem İmamoğlu'nu kasten yapılmış bir şey. Ve yani Ahmet Özer'in gerçekten ilk defa bir belediye başkanını Esenyurt'a kattığı, sunduğu yani çok güzel şeyler var. Bu adam bir şeyler kesinlikle bir şeyler başardı.
İdari süreçte temizlik, yol bayağı
Kesinlikle ve bunu devlet bilerek yaptı. Madem suç, sen Öcalan'ı çağırıyorsun. O da PKK'nın bebek katili diyordunuz. Niye çağırıyorsun o zaman meclise?
kurucusu.
Bu suç değil mi?
O da tutuklasın.
O da tutuklansın. Yani Bahçeli niye o zaman kimse Bahçeli'ye ses çıkartmıyor? Çünkü gerçekten her zaman yani bu ülkede adalet yok. Kesinlikle yok yani.
Kişiye göre.
Korkuyoruz. Düşüncemizi açıklayamıyoruz ki. Açıklayamıyoruz. Çünkü neden? Korkuyorum. Çocuklarım var. Yani kendimden korkum yok.
Nereye varacak bu süreç efendim?
Yani bu süreç gidecek bu.
İki kişinin birisinin oyunu almış. Profesör.
Yani ki işte şunu söylüyorum.
Kitabı.
Madem bu adam önceden terör örgütüyle bağlantısı varmış ya 10 yıl önce. Peki neden buna temiz kağıdı verdin, su koydun seçime? Ben oy kullandım. Bu benim özgür iradem. Ben verdim evet. Peki neden onu seçime sürüklüyorsun? Sen bu kadar insan ona oy vermişken sen bu kadar insan iradesini neden yok sayıyorsun? Eğer sen benim irademe güveniyorsan kesinlikle saygısızlık.
Seçmen iradesine saygısızlık mı var?
O demek ki beni hiçe sayıyor. Beni hiçe sayıyor. Kürt sorunu yok diyor. Sen en büyük şeyi Kürtlere yapıyorsun zaten. Madem Kürt sorunu ortada kaldıracaksın, neden bu?
Bu süreç nereye varacak efendim sizce?
Bu süreç gittikçe gidecek ve AKP yani alacak yani. Kesinlikle bitirecek her tarafı. CHP'nin elinde bir şey bırakmayacak. Bu kesinlikle kayyum atayacak.
Hepsi kayyum.
Bakın düşünün bak. Bir Dilan Polat hırsızlık yaptı değil mi? Vergi kaçırdı. Neden bunları serbest bıraktı sizce? Neden? Şimdi bebek katilleri çıktı değil mi doktorlar? Neden önce şeyde mecliste o şeyle karar reddedildi? Kim reddetti? MHP ile AK Parti. Neden? Niye araştırılmasına izin vermiyor? Niye? Nedeni ne? Demek ki çekindiği bir şey var. Sen kendinden bu kadar korkuyor AK Parti, anladın mı? O yüzden kayyum atıyor. Neden atıyor kayyumu?
Muhalefet erken seçim istemek hata mı yaptı? Çünkü seçim günü belediye çoğunluk oldu. Aynı gün seçim istemesi gerekmez miydi muhalefetin de? Erken seçim istedim kurtulalım diye.
Ya tabii ki öyle oldu da ama işte bu AK Parti'nin elinde olduğu sürece inanın biz ne bir adım ileri gidebiliriz, hep geri gideceğiz.
İstemiyoruz diyorlar. Ama işte seçimde değiştirmek mümkündür.
Çünkü mümkün de ama elimizden geldiği bu. Çünkü adam çalıyor. Ben sandık başkanıydım. Oyları topluyorsun. O diğerler geliyor götürüyor atıyor çöpe. Bakıyorsun CHP'nin, HDP'nin oyları hepsi çöpte.
Yani bunu kendim şahit oldum ben.
Sahip çıksaydınız sandık başkanısınız. Oylarınız
Çıktık ama polis güvenlik geliyor. Senden torbaları alıyor. Gidiyorsun ki çöpten nereden bileceksin? Ben polise güvenmeyeceksem kime güveneceğim?
mazbata var elinizde.
Var, tutanak tutuyoruz. Diyoruz ki.
Herkes mazbatasını götürse
Bak götürüyoruz, diyoruz ki bak bu kadar oy çıkmış bu sandıkta. Bu okulda bu kadar oy çıkmış. Bu oylar nerede? Cevap vermiyor. Ya düşünün.
çok ilginç.
Ya ilginç işte. Bazı şeyler gündeme gelmiyor. Anlatabildim mi?
Haksızlık mı var efendim?
Çok haksızlık var ya. Yani bir tane değil ki, hangisini sayalım? Hangisini? Üniversite okumuş.
Üç tane sayın.
Bak üniversite okumuş insan 9 yıldır tanıdığım atanamamış öğretmen ve şu anda YTD'de de çalışıyor. Şoförlük yapıyor, düşünün. Komşumun kızı öğretmenlik kazanmış 8 yıldır. Şimdi özel sektörde çalışıyor ve yarı maaş alıyor. Bu haksızlık değil mi? Ben kendi özgür irademle, kendim özgür irademle konuşmayacaksam, ben buranın ülkenin vatandaşıysam ben nerede konuşacağım? Ben kendimi nasıl insanlara ifade edeceğim? Ya bizde aslında toplumda
Diyorlar ki kırmızı bültenle aranan terör örgütü elebaşısıyla 14 sefer görüşmüş. Terör örgütüne üye 694 kişiyle görüşmüş. Onu söylüyorlar.
arkadaşım madem öyle bir şey vardı sen bu adamı neden soktun seçime? Sen 10 yıl önce diyorsun var. Bu 10 yıl önceyse sen bu adamı neden soktun? Neden vatandaşa bunu önerdin de ben oyumu ondan yana kullandım? Ben tanımam adamı.
Temiz kağıdı vermeseydim ben de oy vermezdim ona.
Evet, ben vermezdim. Niye vereyim? Çünkü yani önceki belediye başkanından hiçbir hayır görmedik. Ama bu adam sokakları yapıyor. Temizlik, çöpleri temizliyor. Yani vatandaşa olan şeysini görüyoruz, saygısını, sevgisini. Peki neden atıyorsun sen bunu içeri? Neden? Bak Necmi Kadıoğlu da bir sürü usulsüzlük yaptı. Genç kızlarla resimleri çekti. Bunlar neden gündeme gelmiyor? Neden gelmiyor? Gelemez çünkü AK Partili. Gelemez. Yani çünkü bunu dile getiremiyor.
Gayet dertlisiniz. Niye çok dertlisiniz efendim?
Dertliyim çünkü ben tabii ki benim irademe ben oy kullanırsam bu bana saygısızlıktır.
İrademe saygısızlık var.
O zaman ben niye bu ülkede yaşıyorum ya? Neden yaşıyorum?
Kayyum atıya direkt şey yapsana hiç oy kullanmayalım.
Evet, kullanmayalım. O zaman getirsin istediğini istediği yere koysun. İstediği şeyi her tarafa koysun. Bize niye oy kullandırıyor?
İşte boşuna sandığa gitmeyelim.
Gitmeyelim. Yani bu böyle. Anladın mı? Benim irademe
Efendim İstanbul Gazetesi özgür tarafsız. Ahmet Özer dün görevden alındı, yerine kayyum atandı. Ne söyleyeceksiniz?
Evet. Ben sadece adalet, insaf, biz seçtiğimiz kayyumlarla niye alınıyor? Neden bunu yapıyor? Kolaylığa konuyor abi. Biz hakkımızı istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz ki. Bu devlet de bizim, millet de bizim.
Ben buna karşıyım. Kayyumlarla korkutarak bu işler olmaz. Türkiye geriye gidiyor. İnsanlar aç, perperişan. Susturmak için bu yollara başvuruyor. Başka bir şey yapmıyor yani. Adam diyor ki susun konuşmayın.
Yanlış mı?
Yanlış tabii. Özgürlük diyor, barış diyor. Sonra bakın sabah kalkayım biri evinden alınmış, biri kapısından alınmış, birinin kapısı kilitlenmiş. Böyle bir şey olmaz abi. Kabul etmiyoruz, yılmıyoruz, susmuyoruz, korkmuyoruz.
Nereye varacak bu iş?
Nereye varırsa ölümüne kadar arkasındayız. Aha.
Ağzına sağlık.
Anladın? Ha.